Rivia Yapım sunar.
Girişteki tuzak zaman kazanmak içindi. Amaçları ben miyim? Gücümü test etmek için de olabilir. Ne olursa olsun Nanali'nin güvenliğinden emin olmam gerek.
Arkana dön. Yavaşça.
Şimdi zamanı mıydı?
Beni duymadın mı? Zero. Arkana dön. Yavaşça.
Euphemia gereksiz şekilde masum Japon halkını katletti. O kadın için savaş.
Senin gücün Geass da aynı şekilde. Geass'ı kullanırken kendini gölgelerde saklıyorsun. Ve tüm sorumluluğu başkalarına yüklüyorsun. Kibirli ve alçaksın. İşte senin gerçek yüzün bu. Karen, sen de Zero'nun kim olduğunu öğrenmek istemiyor musun?
Neden bahsediyorsun sen?
Bunu bilmeye hakkın var.
Dur! Neden?
İnanmayı hiç istemedim.
Lelouch mü?
Evet, Zero benim. Kara Şövalyelerin lideri. Britanya İmparatorluğu'nun kabusu. Ayrıca dünyayı avucunun içine alan adam.
Biz Japonları bencilce kullandın. Beni kullandın.
Sonuçta Japonya bağımsızlığını geri kazanacak. Bir şikayetin olmamalı.
Seni en başında tutuklamam gerekirdi.
Ben olduğumu anlamış mıydın?
Emin değildim. Bu yüzden inkar ettim. Sana inanmak istedim. Ama bize yalan söyledin. Ben ve Yuffie'ye. Ve Nanali'ye.
Ama Nanali'yi kaçırdılar.
Hı?
Suzaku, şimdilik ateşkes yapamaz mıyız? Nanali'yi kurtarmak için gücüne ihtiyacım var. İkimiz bir olursak yapamayacağımız şey yok.
Saf olma! En başında Yuffie ile birlikte olman gerekirdi. Sen ve Yuffie gücünüzü birleştirseydiniz dünyayı...
Hepsi geçmişte kaldı. Bitti gitti.
Geçmişte mi?
Sen de öz babanı öldürdün ya. Pişmanlığını sonra da yaşayabilirsin.
Hayır. Asla seninle olmam.
Ne?
Sonuçta tıpkı dünyanın sana ihanet ettiği gibi sen de dünyaya ihanet edersin. Hayalin ne olursa olsun gerçekleşemez.
Seni salak! Dünya ideallerle kurtarılmaz. Durma, sıkıyorsa vur beni. Bu sıvı sakura detime bu. Kalbim durursa patlayacak. Hepimiz ölürüz.
Alçak herif!
Hadi anlaşma yapalım. Sana Geass'ten bahseden kişi kimdi? Nanali'yi mu kaçırdı?
Şu anda bunların hiçbiri seni ilgilendirmiyor. Senin varlığın bir hata zaten. Dünyadan yok olup gitmelisin. Lan Ali'ye ben bakarım.
Suzaku!
Lelouch!